Hoşuma gidiyor. Yani hocam sen de oyundaydın, salondaydın, oyun salonunda. Yani oyun oynamakta kötü bir şey var mı?
Hayır, oyun oynamakta kötü bir şey yok ama işi gücü unutmak kötü.
Gün gelecek, bu oyun makineleri her eve girecek. İnsanlar başlarını kaldıramayacaklar.
Tamam abi, sakin olun. Ben tek gireceğim içeri. Siz benim arkamı kollayın. Abi yanında yardım kiti olan ağacın altına bıraksın. Kırmızı bölgeye ilerliyorum ben.
Oğlum sen kendi kendine ne konuşuyorsun Mert?
Abi kuleye dikkat. Gözünüzü seveyim. Kuleye dikkat. Açık hedef olmayın ya.
Mert kiminle konuşuyorsun yavrum? Hayal mi görüyorsun çocuğum?
Arkadaşlar bir dakika, babam geldi.
Ya ne arkadaşı? Hangi arkadaş? He? Senin niye böyle... Nerede arkadaşların nerede senin?
E, kulaklık var baba. Oyundaki çocuklarla konuşuyorum.
Senin evladın niye kanlı canlı bir tane arkadaşın yok ya? Bütün arkadaşları senin bilgisayar ekranında. He?
Ya şimdi siz böyle Sinan'a niye böyle davranıyorsunuz?
Ya kardeşim böyle kendini bir işe yaradığını iyi hissetsin, anladın mı? Böyle hani mutlu olsun diye yaptık yani. Allah razı olsun. Arkadaşlar da el birliğiyle çok şükür atlattık.
E tabii. Yani beğenilmek, onaylanmak hoşuna gitti tabii. E demek ki çok ihtiyacı varmış değil mi ya?
ya, Ya.
Kimin ihtiyacı yok ki? Tabii herkes beğenilmek, onaylanmak, takdir görmek ister. Bu çok doğal. Zaten herkes yaptığı her şeyi bunun için yapar aslında. Gün gelecek, insanlar beğenilmek için çok emek sarf edecek. Hatta bunun için yaşıyor olacaklar.
Allah Allah.
Bu yeni bir şey mi ya? Sen bana eskiden sattın zaten böyle bir alet. Şöyle küçük bir alet vardı bak. Hatırla. Böyle sapı da var. Hı. İçinde böyle bir tane demiri var. O böyle kızıyor, kıpkırmızı oluyor. Suyu ısıtmış oluyor. Hatta bir kere beni bir çarptı, saçlar böyle dimdik oldu benim ha. <laughs>
Abi o eski teknoloji ya. O artık demode. Bu yeni e, gavurlar kullanıyor bunu. Orada e, çok da böyle moda ya. Adı neydi ya?
Kettle, kettle.
Ha?
Üf, kettle. Abi, kettle.
Kettle mı?
Kettle.
Kettle.
Kettle. Kettle. Kettle. Kettle. Evet. Kettle muhteşem bir alet abi. Şimdi moda kettle. Öyle kazan mazan demode oldular. Bitti o iş.
Ne biçim isim be? Kettle. Kettle diye şey mi olur ya? Ben istemem oğlum kettle metal. Yani şimdi o zaten elektrik çok yakıyor. Ya tüpten pahalı olur o ya. İstemem ben ya.
Ya Allah'ım ya.
Çok geri kafalısın Mesut. Çok geri kafalısın. Memleket onun için ilerlemiyor. Ya bu çocuklar sizlere yardımcı olmak için neler getiriyorlar? Siz kıymetini bilmiyorsunuz ya.
Ya arkadaşlar gavur bir şey çıkardı diye bizim almamız şart mı ya? İşimize gelirse alırız, gelmezse almayız.
Aynen Joe Biden Mahmud'um.
Bana her şeyi de almayız deme kardeşim. Biz bu zamana kadar ne getirdiysek yok sattı. Değil mi ortak?
Ya millet yeniliğe aç. Biz daha neler satacağız abicim size. Dur.
Adam ne dil biliyor, ne adres biliyor. Kaybolur Fransa'da be.
Ne yapalım biliyor musun? En güzeli biz bir tane harita alalım. O şimdiden baksın ezberlesin. Onların dili de bir tuhaf. Bir sürü yazıyor, ev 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 sadece ö diyor yani.
E gün gelecek. Her insanın cebinde dünyanın bütün haritaları olacak. İnsanlar oturdukları yerden dünyanın her yerinde, her sokağında gezebilecekler.
Ya o nasıl olacak peki?
Bilgisayarlar sayesinde.
Ya ben istemem kardeşim ya. Elin adamının benim caddemde, sokağımda, köyümde ne işi var ya? <laughs>
Ne var orada? Bakayım.
Dur hayatım, çok iyi.
Ne, ne çok iyi?
Geliyorum dur.
Ya.
Bu ne bu? Bu?
Gözlük babacığım, V R.
Ne?
Üç boyutlu sanal gözlük baba, çok acayip.
Aa, ay ben de bunları çok merak ediyorum. Çıktığından beri denemek istiyorum. Zafer ver evladım, babana ver. Ver, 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 ver. Ver. Sen önce bir dene, senden sonra ben deneyeceğim, tamam mı?
Niye, ne yapılıyor ki bunlar?
Babacığım bunu bir takıyorsun, dünyanın her yerine gidebiliyorsun. Caddelerde dolaşıyorsun, dağlara tırmanıyorsun, nerede istersen dolaşıyorsun.
Bununla?
Onunla.
Bir denesene baba, acayip bir şey.
Ha, icat çıkartıyorsunuz ya, ya çocuklar.
ya tak, Tak tak, ne kaybedersin? Kırma çocuğu, tak. Bak pişman olmayacaksın Ahmet, tak.
Buna böyle mi takıyorsun?
Tak tak.
Ha?
Evet, Geçir kafandan öyle.
baba.
Ha.
Ha!
Ne oldu?
Gülden. Ben, ben yürüyorum, Paris burası. Gülden.
Ha canım.
Ya, ya Şanzelize'de yürüyorum.
Bu levu.
Bu, bu çok, çok acayip bir şey bu ya. Ah. Bak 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 bak. Aa.
Güzel mi?
<laughs>
Aman kaldırımdan yürü baba, araba falan çarpar, dikkat et bak.
Hadi oradan, hadi. Acayip bir şey bu ya. Çok acayip. Aa, başım döndü.
üç bin yedi var ama dokuz yüz yirmi... Ah ya ne yapayım, hepsini girerim artık.
Aa sakın hepsine girme. Çok fazla girince kartı yutuyormuş.
Kartım yutuyormuş.
Evet.
O zaman dört bin sekiz yüz yirmi yedi.
Şahin babaannem gitti, gitti, gitti.
Aa, Dur, dur, dur.
Aa, oyalanmayın.
Gün gelecek. Böyle şifre mifre olmayacak. Makine bizi gözümüzden tanıyacak.
Basri abi nasıl gözümüzden tanısın? Herkesin gözü birbirine benziyor.
Benzemez. Herkesin göz izi, parmak izi ayrıdır. Hem makineden para çekmeye de gerek kalmayacak.
O niye?
Çünkü ortada para olmayacak.
Bunu senin için aldık.
Ay niye zahmet ettiniz kızım?
Aa, ne zahmeti anneciğim. Aç da bak bakalım beğenecek misin?
Ay, ay yardım edin de açayım ben bunu. Bu ne? Aa.
Sen ister Alfonso de, ister Köle Isaura.
Ne bu kızım?
Gülden, bunlar sana U F O almışlar.
Aa, uçan daire. Çocuklar bu ne?
Asrın icadı anneciğim. Temizlik robotu.
Temizlik robotu.
Bundan sonra sen oturacaksın, o temizleyecek.
Ay nasıl olacak bu?
Şöyle. Yes.
Ne diyor?
Okay.
Temizleyeyim mi diyor.
Ha.
Aa! Ahmet gidiyor bu.
Baba bak süpürüyor şu an.
Gördüm, gördüm.
Aa!
Baba ayaklarına geliyor.
Süpürüyor mu gerçekten?
Evet.
Ay büyük büyük tozları da alacak mı böyle halıları altına?
Hepsi, hepsini.
Köşe bucak anne.
Ay Alfonso diyeyim ben bunu çok beğendim. Alfonso!
Yakıştı.
Kanepenin altına gir çocuğum. Ay. Ay çok teşekkür ederim.
Sevdin mi?
Çok sevdim kızım.
Canım.
Güle güle kullan anneciğim.
Ahmet görüyor musun?
İnternetten aldım.
Sonra sonra sonra. Şuna bak şuna. Ay yorulduk. Yorulduk ama değdi. Çok güzel bir düğün oldu be anne. Değil mi? Gerçek gibi.
Ya Basri abi, bilgisayar sence yararlı bir cihaz mı?
E, görünen köy kılavuz istemez çocuklar. Gün gelecek, bilgisayarsız bir tek işimizi bile yapamayacağız. E şimdi robotların yapması gereken işleri insanlar yapıyor. Ama gün gelecek, bütün bu işleri robotlar yapacak. Yani yerleri robotlar temizleyecek. E, tıkanan kanalizasyon borularını robotlar açacak. Yangını robotlar söndürecek. Yani kısacası bütün tehlikeli pis işleri robotlar yapacak, bilgisayarlar yapacak yani.
Tam kırmış ha.
E, e, hatta, hatta çocuklar, Sami Usta'nın poğaçalarını, pastalarını bile robotlar yapacak.
Şekerpare?
Şekerpare de tabii tabii tabii. Hem de el değmeden yapacaklar.
Allah Allah! Allah Allah! Ne kadar çok biliyorsun sen. Bu fakat da civcivler yese. Nereden yapacakmış bakayım onlar benim poğaçamı? Bu aynı lezzeti verecekler mi? He?
Evet Sami, bilgisayar olmadan gün gelecek adımımızı atamayacağız.
Allah Allah! Senin balatalar ipten yanmaya başladı gene. Çocukların balatayı da yakacağım burada. Bilgisayar, ne o bilgisayar dediğin şey? Bunu koyacaksın evin böyle bir köşesine. Bunun bir şeysi var, ben gördüm. Bu yerde böyle bir kol, böyle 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 bir şeyler yapıyorlar. Anca onu yapacaksın. Ne yapacaksın?
Ya Sami abi ben de sana katılıyorum ama...
Değil mi? Ha.
Evet ama bizim Basri abinin görüşüne ihtiyacımız var.
Siz ne karıştırıyorsunuz? Ne çeviriyorsunuz? Anlatın bakayım bana.
Ya abi yarın bizim bir tartışmamız var da bir arkadaşın ifadesini alırken lazım olacak. E Bas...
Ha okulda o, onlardan. Tamam.
E Basri abi anlat sen ya hadi. Devam et.
Gün gelecek, kafamızın içindeki bilgisayarlar bizim bizim yerimize karar verecek.
Tam uçmuş abi.
Ee, peki Basri abi, robotlar dünyayı ele geçirecekler mi?
Robotlar biz olacağız Bedo.
Hı-hı.
Sen bir robot olacaksın. Evet, Selim bir robot olacak. E, Sami Usta bir...
İyi karıştırma bize. Biz o tarihlerde çocuklar kesin rahmetli robot oluruz. İş yapsın.
Rahmetli, yaz, rahmetli robot yazıyorum.
Onu yazma. O niye? Yavaş.
Sokaklar, mahalleler, şehirler daha da kalabalıklaşacak. Nüfus arttıkça insanlar şehirlerde toplanacaklar. Şehirler kalabalıklaştıkça insanlar sorumluluk almaktan hızla kaçacaklar. E, nüfus artacak, kalabalıklaşacaklar ama o kalabalığın içinde yalnızlaşacaklar.
Baba iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Telaşlanma, tamam. Sıcakmış o tencere ya. Ben ne bileyim onu soğuk zannediyorum. Tutayım dedim ağır da düştü. Hadi ayağım bir şey değil de o... Bana bak, fayansta hafif bir zedelenme oldu. Annen onu görmesin tamam. Sen de söyleme, bir şey çaktırma ya, söyleme.
Baba ben söylemesem ne olacak? Fayans kırılmadı mı sonuçta?
Evladım temizleriz, bir şey yaparız, üstüne halı koyarız. Ne bileyim yapıştırıcılı bir şey yapmaya... Sen söyleme, çizme altını ya.
Gelince fark eder. Ben söyleyeyim de. Mis gibi söyleyecektik işte dışarıdan yemek ya. Aç kaldık senin yüzünden.
Oğlum sen... Aç maç kalmadık efendim. Ben sana iki tane yumurta kırarım, yanında da böyle biraz su.
Aynen öyle. Aman rica ediyorum hiçbir şey istemiyorum ben. Ben şimdi ikimize söylerim baba.
Küçükken sanki beyefendiye bak, hep internetten ben doyuruyordum senin karnını.
Tamam baba.
Senin karnını ben sana yaptığım sucuklu yumurtaları...
Görecek o, görecek. Ben bulacağım onu.
Kızım ne oldu?
Hayatım şöyle otur sen, sen bir sakin ol. Mert sen ablana bir bardak su getirir misin?
Ne oldu Zafer?
Sorma baba, sorma.
E soruyorum ama bir anlatın bir ara, ne oldu?
Metroda çantamı çaldılar.
Ne?
Öyle almış çantayı kapıp gitmiş baba hırsız.
Ne diyorsun sen?
Ve hiç kimse müdahale etmedi baba, inanabiliyor musun? Hiç kimse.
Ya bir Allah'ın kulu hop nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun demez mi baba ya?
Ama görür o. Polis şimdi kamera kayıtlarını inceliyor, onu bulacaklar.
Tamam, tamam bebeğim.
Hayatım bak sana bir şey olmadı ya. Şükürler olsun verilmiş sadakan varmış.
Geçmiş olsun yavrum, geçmiş olsun kızım. Tamam, tamam bir tane, tamam.
Hale bak ya. Hale bak ya. Güpegündüz. Herkesin ortasında kadının çantasını alıyorlar. Kimsenin... Ya eskiden böyle değildik biz ya. Mahallede herkes birbirini tanırdı. Mahallede ne olup bittiğini herkes bilirdi, birbirine yardım ederdi. Bak o sana yardım etmeyenler var ya, onlar cep telefonuyla çekmişler de sen birazdan bak sosyal, sosyal medyada kendini göreceksin. Hırsızlık anı diye. Genç kadının çaresizliği falan diye bunu paylaşırlar. Sadece o işi yaparlar. Çekerler, paylaşırlar. Başka bir şey yok. Yardım vardı. Biz hangi ara bu hale düştük ya? Biz hangi ara bu hale geldik?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Efendim?
Sana son model ototeybi gelmiş.
Evet abi dün geldi birkaç tane hatta burada.
Ben bir arkadaşıma hediye almak istiyorum. Nasıl? Güzel mi?
Abi güzel ne demek? Buyurun. Ahşap görünüm.
Ee, özellikleri ne?
Şimdi abi normalde bu teyp arabada ya.
Hı-hı.
Hani arabada işin bitti, geldin, park ettin. Bunu kızağından söküyorsun ya.
Hı-hı.
Bunda ne yapıyorsun biliyor musun abiciğim? Şuradaki düğmeye basıyorsun. Sadece şunu alıyorsun.
Aa, güzel.
Bunu taşımıyorsun abi. Bu burada kalıyor.
Vay.
Bu olmadan da bu hiçbir işe yaramıyor.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Yani artık yani ototeybini eve taşımaya son.
Abi kızağı söküyorduk ya.
Hı hı.
Ya eve taşıyorduk ya koltuğun altına ya bir yere zula yapıyorduk falan. Gerek yok abi. Bu arabada kalıyor. Düğmeye basıyorsun. Sadece şunu alıyorsun, cebine koyuyorsun, gidiyorsun abi. Böyle bir şey.
Ya teknolojiye var ya yetişilmek çok zor artık ya. E, peki radyosu var mı bunun?
Ototeybinin.
He?
Abi olmaz mı ya? Kaç tane istasyon var bak, on tane.
Ya harika. Ben, ben bana bunu hemen paketle ya.
Abi var, hazır paketlisi var.
E, ne kadar bu?
Hallederiz be abicim sonra. Senden para mı istiyoruz abi ya?
Gün gelecek. Ne kaset kalacak ne de C D.
Gün gelecek. O gün ne zaman gel? Diyelim o gün geldi. Peki bu insanlar şarkıları nereden tıngırdatacak? Hele söyle bakayım. He?
Bilgisayarlardan. Bilgisayarın düğmesine basacaksın, istediğin şarkıyı dinleyeceksin.
Ah Basri Beyciğim ah. Ya biz o günleri görebilir miyiz acaba? Ha?
Ya.
Göreceğiz Aret, göreceğiz. Daha neler göreceğiz bir bilsen.
Ha sabah o zaman ben dükkanı açarım usta. Sen de e, ezanla, sabah ezanıyla doğru hastaneye gidip sıraya gireceksin.
Şuna bak ya. Sağlık sistemimizin durumu içler acısı abi ya. Hasta çok, doktor yok. Yani insanlar sırada helak oluyor.
Ama Gün gelecek sıraya falan girmeyeceğiz.
Ha, nasıl olacak o?
E, bilgisayarlarla. Bilgisayarlara bildireceğiz. Onlar kaydımızı alacak. Bize uygun bir saat verecek. Biz de o zaman gideceğiz hastaneye.
Doğru söylüyor, mantıklı aslında.
Bilgisayarlar hayatımıza girmeye başladı. Bu bir çözüm olabilir.
Yani.
Nasıl mantıklıymış ya? Allah Allah. Sen kendin gidiyorsun. Önce bu saat alıyorsun, randevu şeysi. O randevu şeysinden gidiyorsun, doktordan randevu alıyorsun. Ondan sonra o Nasır'a gidiyorsun, o doktora gidiyorsun. Doktordan alıyorsun, ondan sonra başhekim yardımcısına gidiyorsun. Röntgen çekildiyse o röntgenin kaydını yaptırıyorsun, onu alıyorsun, doktora gidiyorsun. O kadar insan bunun şeyini yapamıyor da, bu bilgisayar mıdır nedir? Onu yapacakmış tek başına, nasıl halledecekmiş?
Abi ben mülakattan korkmuyorum da yol. Yol gözümde büyüyor ya. Of, Bolu Dağı'nı kim aşacak şimdi?
Ya gün gelecek. Böyle sınav için başka şehirlere gitmeye gerek kalmayacak.
Abi nasıl olacak ya? Bakanlık orada.
Canlı canlı böyle görüntünü göndereceksin bilgisayarlarla.
Ya ben böyle bir şey duymadım ya. Ya nasıl olacak yani bu futbol maçı mı böyle canlı canlı yayın yapsınlar? Yine uçtum Basri ha.
Aslı nerede Gülden?
Aslı içeride bir tanem.
Peki bu kız demedi mi benim acil iki tane toplantım çıktı. Zafer gelene kadar benim o toplantıları halletmem, yetiştirmem lazım demedi mi?
Dedi, dedi.
Ya bu ne genişlik ya, bu ne rahatlık ya. Ondan sonra kızınca kızdı oluyoruz. Haber verir misin şuna? Ben sinirliyim, kalbini kırmayayım şimdi. Muhatap etme beni onunla. Çağırır mısın kızı?
Ahmetciğim, Aslı koskocaman bir insan. Kendi karar verir nasıl davranacağını herhalde.
Tabii canım, koskocaman. Çoluk çocuk sahibi. Boyumu geçti ama aklı hala bir karış havada. Hatırlatmak lazım. İki tane önemli toplantım var dedi. İçeride laklak ediyor, oyalanıyor. Sen çağırır mısın şunu?
Çağırırım, çağırırım ama bir şartla. Tamam.
Nedir, nedir?
Sinirlenmeyeceksin Ahmetciğim. Bak sinirlenince tansiyonu fırlıyor lütfen. Rica edeceğim.
Sinirlenmeyeceğim ben.
Bak sinirleneceksin ben kime diyorum?
Tamam, sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim.
Aa, sinirleniyorsun ama.
Çağırır mısın lütfen?
Aa. Kızım, Aslı.
Geliyorum anne.
Ya ondan sonra ben sinirli adam oluyorum. Geçimsiz adam oluyorum. Aksi adam oluyorum. Bıdır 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 konuşan adam oluyorum ben.
Sinirli, sinirli.
Ya bu kadar önemli bir şey unutulur mu ya?
Vıdı vıdıcı. Gel kızım gel, baban çağırıyor.
Bu ne rahatlık ya? Pes, pes, bu ne rahatlık?
Efendim babacığım. Ha?
Yavrum senin acil toplantın yok muydu iki tane? Hani Zafer gelene kadar acil iki tane toplantın yok muydu yavrum?
Vardı babacığım.
Yavrum saat kaç? Sen niye oyalanıyorsun hala? Gitsene toplantına yavrum.
Ben onları yaptım babacığım.
Nasıl yaptın?
Online olarak yaptım. Artık toplantılar böyle. Yani yetişmek için kendini paralamana gerek kalmıyor. Toplantılarımı yaptım. Üstüne Zafer'le de konuştum. Gelirken sana en sevdiğin tatlıdan alacak. Başka bir söyleyeceğim var mı babacığım?
Yok. Yavrum.
Duyuyorum bak yanımda böyle. Duyuyorum yani. Duy, bari duyurma yani. İçinden gül yani. Böyle bir...
Ay yok, çay boğazıma kaçtı ondan.
Tabii tabii. Gülme. Gülme.
Gün gelecek, o eziyet çeken insanların çocukları bilimde, sanatta, sporda çok ilerleyecekler. Onlar bilim insanı olup icatlar yaptıkça onlarla gururlanacağız. Sporda, sanatta madalyalar getirdikçe göğsümüz kabaracak. Biraz imkan, biraz imkan fırsat verilsin, neler yapabileceğimizi tüm dünyaya gösterecekler.
Bravo sana. Har inşallah.
İnşallah.
Lay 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 lay.